Merhabalar arkadaşlar, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyelim ve hemen arkadaşlar videomuza başlayalım. Şimdi bu videomuzda arkadaşlar StockXPro'dan alındı, onu söyleyelim. StockXPro nokta com'dan yirmi sekiz on iki bin yirmi dört tarihli arkadaşlar, hatta Twitter adresi de burada yazıyor, oradan da bakabilirsiniz. Ee, bir e, veri adı arkadaşlar, onu söyleyelim. Karı sermayesinden yüksek ihracat ve R O I C oranı yüksek şirketler şeklinde arkadaşlar basit bir derleme yapmış. Şimdi e, R O I C oranı burada belki yabancı gelebilir arkadaşlar. Yapılan yatırımın gelire, e, getiriye dönüşme yüzdesi arkadaşlar. Onu söyleyelim. Yani ne kadar getiri yapabildiğine dair bir orandır. Onu da söylemekte fayda var. Şimdi burada sıralama ağırlıklı olarak arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla zaten e, net kar üzerinden e, ve daha sonra kar sermaye oranından bahsedilmiş. Bakın Kuzeyboru arkadaşlar sermayesinin yirmi yedi kat üzerinde bir e, kar açıklamış. Koton yirmi beş kat, Tüpraş yirmi dört kat, arkasından Tofaş on dokuz kat, Burçelik on dört kat, e, F M İzmit Piston e, yedi kat arkadaşlar, Burçelik on dört kat olduğunu söylemiştik zaten. Coca-Cola yedi buçuk kat, Bülbüloğlu Vin Sanayi altı virgül yirmi dört, Astor Enerji beş virgül on sekiz, Burçelik dört nokta yetmiş yedi, S D T Uzay üç virgül doksan dokuz, Kıraç Galvanis iki virgül kırk beş, Odin Teknoloji iki virgül yirmi dört, Vestel iki virgül yirmi iki, Mia Teknoloji yüz iki kat arkadaşlar. Berkosan bir nokta seksen üç kat, A T P bir nokta elli yedi kat, Meka Global Makine bir nokta otuz yedi kat, Kalekim Kimyevi Maddeler arkadaşlar bir nokta on dört, Makin Makinede bir virgül on üç. Bakın tekrar söylüyorum arkadaşlar. Burada ihracat oranı yüzde yirmiden fazla olan arkadaşlar toplam satışlarının ve R O I C oranı arkadaşlar yüzde yirmiden fazla olanlar seçilmiştir ve aynı zamanda karı sermayesinden fazla olan şirketler seçilmiştir. Bunu da özellikle belirtelim. Hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Gelecek için demek ki yaptığı işler oldukça iyi kar getiriyor. İhracatı da gayet güzel. Kolay kolay arkadaşlar sıkıntı yaşayacak firmalar değilmiş gibi düşünmemize yardım edebilir arkadaşlar. Tabii hani geleceği kimse bilemez. Onu da söylemekte fayda var. Bu geçmişle ilgili bir durum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.